Şimdi biraz dünya gündeminde neler yaşanıyor ona bir bakalım. Önce Fransa'da, bakın Fransa'da genel seçim yapıldı ancak Fransa Cumhurbaşkanı Macron seçim sonucuna göre yeni bir başbakan e, atanmayacağını söyledi, atamayacağını söyledi. Şimdi ülke kaosa sürüklenirken özellikle bakın e, ülkenin yönetilemez olduğu görüşünde halk. Bir bakalım ne oluyor Fransa'da? İşte e, Fransa'daki gelişmeler efendim.
Emmanuel Macron kendi iktidarını korumak adına ülkeyi bir bilinmezliğe, tehlikeye attı.
Fransa milletvekili seçimlerinin ardından ülke kaosa sürüklendi. Fransa'da erken genel seçimlerin ardından yapılan anket sonuçlarına göre Fransızların yüzde yetmiş dördü ülkenin yönetilemez olduğunu düşünüyor. Elabe şirketinin anketine göre halkın yüzde altmış beşi Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un meclisi feshederek yanlış bir karar aldığı görüşünde.
Macron iki bin on yediden bu yana, yani yedi senelik görevi esnasında çok da başarılı bir e, bilançosu olmadı siyasetinin.
Halkın yüzde yetmiş beşi seçimlerin Macron ve iktidar kanadı için bir başarısızlık olduğu kanaatini paylaşıyor.
Sarı yelekler gösterileri oldu. Daha sonra çiftçiler sokaklara döküldü. Ee, insanlar istemese de emeklilik reformu zorla e, insanlara empoze edildi. Dış siyasete baktığımızda Yeni Kaledonya'daki isyan meselesi iyi yönetilemedi. Tekrar Korsika'da da aynı şekilde. E, Afrika'da Fransa gün geçtikçe itibar e, kaybediyor. Ve tabii ki en önemli meselelerden biri de şu anda süregelen iki savaş. E, biliyorsunuz Ukrayna Savaşı ve İsrail ve Hamas arasındaki savaşlarda da Fransa'nın tutumu e, birçok insan, seçmen tarafından çokça eleştiriliyor.
Macron'un ulusal mecliste istikrarlı bir çoğunluk sağlanana kadar yeni bir başbakan atayamayacağını açıklaması ise ülkede büyük memnuniyetsizlik yarattı.
Şu anda ülkedeki atmosfer e, çok gergin, Fransızlar endişeli.
Macron ulusal iradeyi yok saymakla suçlanıyor. Macron'un açıklamasının ardından ülkede genel grev çağrıları yapılmaya başlandı. Vatandaşlar sosyal medya platformlarında yirmi altı Temmuz on bir Ağustos'ta düzenlenecek Paris Olimpiyat Oyunlarından genel greve gitme çağrısında bulundu.